Merhaba ve hoş geldiniz. Şöyle bir düşünelim. Alışveriş merkezleri, siteler, konserler, hastaneler. Artık hayatımızın neredeyse her köşesindeler. Özel güvenlik görevlilerinden bahsediyorum. Peki, bu her gün gördüğümüz üniformalı kişilerin yetkileri tam olarak nerede başlıyor, nerede bitiyor? Gelin bu konunun kural kitabını birlikte açalım.
İşte bugünkü bütün sohbetimiz aslında bu sorunun etrafında dönecek. Mesela çantamızı arayabilirler mi? Ya da durduk yere kimlik sorabilirler mi? Birini yakalama yetkileri var mı? Bütün bu soruların cevabı öyle havada duran şeyler değil, hepsi tek bir kanunda en ince ayrıntısına kadar yazılmış durumda. Ve bu bölümün sonunda tüm bu soruların cevaplarını çok net bir şekilde biliyor olacaksınız.
O zaman konuya direkt dalalım. Gördüğümüz bu yaygın gücün arkasında onların her bir hareketini düzenleyen çok net bir yasa var. 5188 sayılı Özel Güvenlik Hizmetlerine Dair Kanun. Yani bu onların adeta anayasası, kural kitabı.
Kanunun daha ilk maddesi aslında bütün felsefeyi özetliyor. Bakın burada bir kilit ifade var, kamu güvenliğini tamamlayıcı. Bu ne demek? Şu demek, özel güvenlik polisin ya da jandarmanın bir alternatifi değil, onların yerine geçmez, sadece ve sadece onlara destek olur, onların işini kolaylaştırır. Bu ayrım gerçekten çok ama çok önemli.
Peki bir yerde özel güvenlik hizmeti verilmesine kim ve nasıl karar veriyor? Yani bir site yönetimi ya da bir şirket, hadi bakalım biz buraya güvenlik koyalım diyerek bunu hemen yapabiliyor mu? Cevap kocaman bir hayır. Süreç bundan çok daha resmi ve kontrollü işliyor.
İşte işin perde arkası bu slaytta. Her ilde bir özel güvenlik komisyonu kuruluyor. Ve masada kimler var bir bakın. Vali yardımcısı, emniyet, jandarma. Ama sadece onlar değil, aynı zamanda ticaret ve sanayi odası temsilcileri de var. Yani bu karar alınırken sadece güvenlik ihtiyacı değil, o bölgenin sosyal ve ticari yapısı da hesaba katılıyor. Bu gerçekten çok yönlü bir bakış açısı demek.
Süreç de gayet net aslında. Önce bir ihtiyaç sahibi başvuruyor. Sonra az önce bahsettiğimiz o komisyon toplanıp burada gerçekten böyle bir ihtiyaç var mı diye değerlendiriyor ve son sözü, nihai onayı vali veriyor. Gördüğünüz gibi bu tamamen devletin denetiminde ve izniyle yürüyen bir sistem.
Tamam, sistemi anladık. Peki şimdi madalyonun diğer yüzüne bakalım. Yani bir insan nasıl özel güvenlik görevlisi oluyor? Bu sadece bir üniforma giymekten çok daha fazlası, oldukça sıkı şartları olan meşakkatli bir süreç.
Kanunun şartları bir bir çaymış. Tabii ki Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, yaş sınırı, eğitim seviyesi gibi temel şeyler var ama asıl önemli olanlar ne biliyor musunuz? Kişinin belirli suçlardan sicilinin tertemiz olması ve hepsinden önemlisi devletin yaptığı güvenlik soruşturmasından temiz çıkması. Yani öyle herkesin kolayca yapabileceği bir meslek değil.
Bütün bu şartları sağladınız diyelim. İşine bitmiyor. Sırada çok ciddi bir eğitim var. Bir aday o kimlik kartını alabilmek için en az 120 saatlik, yani dile kolay, neredeyse dolu dolu 3 haftalık bir temel eğitimden geçmek zorunda. Ve bu eğitimin içinde hem teori var hem de pratik uygulamalar var.
Ve işte geldik en can alıcı, en çok merak edilen bölüme. Eğitimini tamamlamış, kimliğini cebine koymuş bir görevlinin yetkileri neler, daha da önemlisi neleri kesinlikle yapamaz? En başta sorduğumuz soruların cevapları tam olarak burada.
Ama her şeyden önce şu kavramı aklımıza kazımamız lazım. Görev alanı. Kanun diyor ki bir görevlinin bütün yetkileri sadece ve sadece sorumlu olduğu o belirli alan ve zaman dilimi içinde geçerlidir. Yani bir alışveriş merkezinin içindeki görevlinin AVM'nin kapısından çıktıktan sonra dışarıdaki caddede hiçbir yetkisi yoktur. Bu ayrım her şeyin temeli.
Bu tablo durumu harika özetliyor aslında. Gelin üzerinden geçelim. Mesela bir konsere girerken sizi duyarlı kapıdan geçirebilir, çantanızı X-ray'e koymanızı isteyebilir, kimliğinize bakabilirler. Buradaki amaç belli. İçerideki herkesin güvenliğini sağlamak. Veya diyelim ki bir suça şahit oldular, suçüstü hali var. İşte o zaman şüpheliyi yakalayıp polise teslim etme yetkileri var. Ama sokakta yürürken sizi durdurup keyfi bir şekilde bir üstünüzü arayalım diyemezler. Ya da durduk yere kimliğinizi isteyemezler. Hatta kanun o kadar net ki onların güvenlik dışında başka bir işte çalıştırılmasını, mesela temizlik yapmasını ya da greve katılmasını bile yasaklıyor.
Silah kullanımı konusunda ise kanun çok daha hassas davranıyor. Bakın nerelerde yasak? Okullar, hastaneler gibi savunmasız insanların olduğu yerlerde ya da bar gibi gerilimin kolayca tırmanabileceği mekanlarda silahlı görevli çalıştırılmasına kesinlikle izin verilmiyor. Bu, kanunun olası riskleri daha en başından engelleme amacını çok net gösteriyor.
İyi, güzel de peki bir görevli ya da bir şirket bu kuralları çiğnerse ne oluyor? Tabii ki sistemin bir de hesap sorma yani yaptırım tarafı var. Kanun ihlallere karşı oldukça ciddi cezalar öngörmüş.
Belki de kanunun en çarpıcı maddelerinden biri bu. Onlara yüklenen sorumluluğun ne kadar büyük olduğunu gösteriyor. Bu madde diyor ki, bir özel güvenlik görevlisi görevi sırasında bir suç işlerse tıpkı bir polis memuru gibi, yani bir kamu görevlisi gibi yargılanır ve ceza alır. Bu, onlara verilen yetkinin ne kadar büyük bir sorumlulukla geldiğinin en net kanıtı aslında.
Gelin bazı cezalara somut olarak bakalım. Mesela kimlik kartını başkasının kullanmasına izin veren bir görevlinin kimliği iptal ediliyor ve bir daha bu işi yapamıyor. Sadece para cezası değil, mesleğinden oluyor. Daha da ciddisi, izni olmayan birini güvenlik görevlisi diye çalıştıran bir yönetici hapis cezasıyla bile karşı karşıya kalabiliyor. Yani gördüğünüz gibi cezalar ihlalin ciddiyetine göre idari para cezasından başlıyor, hapse kadar uzanıyor.
Peki tüm bu bilgileri bir araya getirdiğimizde özel güvenliğin toplumdaki rolü hakkında nasıl bir resim ortaya çıkıyor? Aklımızda kalması gereken en temel noktalar neler? Şöyle bir toparlayalım.
Özetin özeti şu: özel güvenlik, kuralları olan, sınırları belli, denetim mekanizmaları olan yasal bir yapı. Onların varlık sebebi asla polisin yerini almak değil. Sadece ve sadece kendilerine tanımlanmış o görev alanı içinde kamu güvenliğine destek olmak.
Bu bölümü hepimizin üzerinde düşünmesi gereken bir soruyla bitirelim. Hepimiz tabii ki daha güvende olmak istiyoruz. Bu en doğal hakkımız. Ama bu güvenlik ihtiyacını karşılarken bireysel hak ve özgürlüklerimizle olan o hassas dengeyi nasıl koruyacağız? İşte bu hepimizin üzerinde kafa yorması gereken bir soru. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler.